Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hepinize ay sesim gitti ya. Ya nasıl olur bu? Neyse arkadaşlar, bizim yine de bir arkadaşımız böyle e, B T S Zepeto videosu falan istemiş. Ben de bir şey fark ettim. B T S'le ilgili bir şey gelmiş. Tabii ben de fan değilim ama yine de seviyorum. Böyle bir şey gelmiş. Ben de fanlarımdan bir tanesi istedi. Ben de <clears throat> yapayım dedim. İnsanın bir tane de olsa fan olması çok güzel valla. Yakında arkadaşlar o çok acayip az kaldı otuz abone olmamıza. Ve arkadaşlar hangi yer büyümeye başladık. Neyse B T S konser. Arkadaşlar ben bir şey öğrendim. Bu böyle yer değil, B T S'in sanal konseri. Harika değil mi? Böyle lipstick var elimizde. Bununla ilgili Blackpink'e de gelse çok iyi olur aslında. Dur bir, birazcık şu açıdan göstereyim. Biraz sesli olmaya çalışacağım. Bu arada lipstick rengini değiştirebiliyoruz. B T S. <laughs> Yine dondu. Fıştı. Neyse bu daha mantıklı. Böyle e, açımızı değiştiriyoruz. Ben yukarı açıyı deneyeceğim. Şurada bir şey var bu arada. Bu ne? Alabiliyor muyum bunu? Ana, şu çemberden geçeyim. Ay dur, konser başlıyor. Canlı konser gibi bir şey bu. Ama sanal konser pardon. Jimin. Ya. Başlıyoruz ki baby tolar. Ehem. B T S kız diyelim de bundan sonra yani. Neyse tamam, sustum.
알았어 엄마, 지금 독서실 간다니까.
하루를 살아도 뭐라도 하라고 나약함은 남아 왜 말 못하고 있어? 공부를 하기 싫다면서 학교 때려치기는 겁나지. 이거 받은 거야 준비하는 벌써 설정들은 제발 좀 너희만 살아가지고 유리 mental boy stop. 자신에게 물어봐 언제 네가 열심히 노력했냐고.
꿈은 뭐래? 야만 내 꿈은 뭐래? 야만 내 꿈은 뭐래? 네 꿈은 채워 그거래.
거짓말이야 Such a liar. Shimmy shimmy yeah 시선 차이야. 왜 자꾸 딴 길을 가래? 야 너나 잘해. 제발 강요하지 말아줘.
내 꿈의 머리 내 꿈의 머리 머리. 고자기거니 고자기거니 거니.
지겨운 same day 반복되는 미래. 어른들과 부모님은 틀어박힌 꿈을 실패 장래 희망
Moda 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 selvi.
Tövbe tövbe.
도지구를 아니 똑같은 사회에 반항해. 꿈 특별사면 자신에게 물어봐 네 꿈의 프로파일 억감을 받던 인생 네 삶의 주어가 되어봐. 지금 네 거울 속에 누가 보여? I gotta say 너의 길을 가라고 단 하루를 살아도 뭐라도 하라고 나약함은 담아줘.
꿈은 뭐래? 야만 내 꿈은 뭐래? 야만 내 꿈은 뭐래? 네 꿈은 채워 그거래.
거짓말이야 Such a liar. Shimmy shimmy yeah 시선 차이야. 왜 자꾸 딴 길을 가래? 야 너나 잘해. 제발 강요하지 말아줘.
내 꿈의 머리 내 꿈의 머리 머리. 고자기거니 고자기거니 거니.
살아가는 법을 몰라.
Arkadaşlar, videom bu kadardı çünkü çok o kadar. Siz kendiniz Zepeto indirip yapabilirsiniz. Çok güzel bence.